Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkese sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanları da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Arkadaşlar şöyle güncel bir analizle başlayalım işe. Yani çok kısa bir analiz yapacağım. Zaten gerekli durumları Twitter'da vesairede bildiriyorum. Şurada bir pozitif negatif uyumsuzluğumuz vardı. Ondan bahsedeceğim. Nedir, ne oldu? Şimdi pozitif uyumsuzluğumuz, negatif dedim pardon. Öncelikle burada bariz artık bir pozitif uyumsuzluğumuz teyitlendi arkadaşlar. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluk bize neyi gösterir? Pozitif uyumsuzluk genelde çalışır ve bize şunu gösterir arkadaşlar. Yükseliş olacağını gösterir. Gizli bir pozitif uyumsuzluk var. Yükseliş olacağını gösterir. Ta ki gelir şuradanın altında bir kapatma yapmazsa durum onu gösteriyor. Şu an RSI'de de bayağı Bitcoin dibi vurdu. Şöyle bir bakalım kaça kadar gerilemiş? 34'e kadar gerilemiş durumda. Bir tepki yükselişi geldi 7 mumuyla. O da çok etkili olmadı. Bakın bazen müsait olmadığımda burada bu şekilde destekleri vesaireleri paylaşıyorum arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Telegram'dan da aynı zamanda bildiriyorum. Şu an güncel destek alanını aslında şu kutuyla belirtmeyi daha hoş buldum. Yani şurada tek tek hani işaretledim ama şuradaki kutu sanki benim için daha işe yarayacakmış gibi duruyor. 35.800, 35.900'dan başlıyor. 36.500'e kadar gidiyor. Oranın altında yapacağı kapatmada en son artık 34.500'de tutundu, tutundu, tutunamadı. 33.500 yolculuğu başlar. Günlükte bazı böyle hareketli ortalamalara bakalım. Son durum nedir? Şöyle baktığımda hareketli ortalamalara günlükte bütün hareketli ortalamaların altındayız günlükte. Haftalıkta ne durumda? Haftalıkta sanki bir yerden destek alıyordu. Günlükte de RSI'de 50'nin altına kırdık. Bu da çok hoş bir durum olmadı. Yani arkadaşlar şu an dediğimiz seviyeler destek olarak gözüküyor. Buraların dışında çok fazla işleme girip çıkmamak lazım. Ara seviyelerde dikkatli olmak lazım. Şu an böyle hani minör bir destek alanında tutulmaya çalışıyor. Asıl majör destek alanımız 33.500 bandı. 32.500'de 33.500 şuradaki destek bandımız asıl majör sağlam destek alanımız. Kısaca anlatmak istediklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.